Selam canlarım, hoş geldiniz. Bugün de araya giren o üçüncü kişilerle hayatını birleştiren ya da hayatını devam ettiren bu gidenlerden bahsedeceğiz. Gidenler gittiği yerde, gittiği kişide mutlu mu? Neler yaşıyorlar? İlahi adalet durumu nedir? Ne var ne yok hepsine bakacağız. Bakalım gidenler yerinde mutlu mu? Bakalım bakalım. Merak da ediyorum. Bakalım ne çıkacak. Şuraları kapalı alalım. Devam ettikçe açalım. Yok ya, bu desteğiyle bakalım. Nedense bu daha bir yakın ve daha bir şey geldi. Evet. Şimdi buradan başlayacak olursak <clears throat> bu e, gidenler yerinde mutlu mu? Evet, mutlular ama gittikleri o üçüncü kişilerle aralarında problemler var. Problem nedir? Bu insan hayatına yine aynı kişilikle, aynı karakterle ya da karaktersizlikle devam ediyor diyebilirim. Neden? Çünkü hala etraflarında yedekte tuttukları ya da e, canları sıkıldıkça yokladıkları bazı kadınlar ya da erkekler var. Yani karşı cins <clears throat> ilişki kurabilecekleri insanları hala yedekte tutuyorlar. Aman dikkat edin ve bu yedeklerden biri de siz olmayın lütfen. Bu kişi yine e, bu gittiği yerde bu üçüncü kişiyle arasında e, bir takım mesafeler var. E, bir takım ne diyebilirim, çıkar ilişkisi var. Yani bu insandan çıkar sağlıyor. Aslında üçüncü kişiyle arasında ne var? E, çıkar ilişkisi var. Ve bu insana karşı da çabasız. Sizin burada niyetlediğiniz kişi. Yani o kişi için hiçbir şey yapma ihtiyacı duymuyor. Belli ki net bir şekilde kafeslemiş, kafası rahat ve bu kişi için hiçbir çaba harcamıyor. Yani size ne yaşattıysa aslında üçüncü kişiye de onu yaşatmaya devam ediyor bu noktada. Ve bazı vaatler vermiş olabilir. Üçüncü kişiyi kandırıyor bu kişi. Yani şu an hayatındaki kişiyi de kandırıyor. Onun için de hiçbir şey yapmıyor. Hala yedekte insanlar da tutuyor. Yani bu nasıl bir playboysa anlam veremedim gerçekten. <laughs> Yani daha çok cinsellik üzerine ya da dediğim gibi daha çok çıkar ilişkisi üzerine bir e, bağımlılıkları ya da bir bağları var diyebiliriz. Sürekli E, verdiği vaatleri ileri bir tarihe çekiyor. Ya işte e, şunu yapacaktım uzadı, bunu yapacaktım uzadı ya da seninle ciddi bir yola gidecektik ama işte şöyle böyle kendince bir takım kafasında engeller yaratıyor. Bu insanı hani e, elinde tutmak için diyelim. Devam edelim. <clears throat> Wow. Aslında burası biraz ilahi adalet kısmı gibi geldi sanki. Ben sonunu da açmak istiyorum. Bakalım burası bize ne söyleyecek. Ya diyoruz ya, herkesin bir e, sınavı var, ders alması gereken bir meselesi, durumu, konusu var. Bu insanın da belki meselesi açgözlülük olabilir. Ya da insanlarla olan ilişkisi, ilişkilerinde yalanlar, aldatmacalar, kandırmacalar vesaire olabilir. Ya da bu insanın zaafı karşı cinstir ya da cinselliktir. Böyle bir zaafı olabilir bu kişinin ders olarak, hayat dersi olarak, hayattan alması gereken ders olarak böyle bir durumu olma olasılığı var bu kişinin. <clears throat> Ve e, şu andaki durumuna baktığımız zaman da bunu görüyoruz. Yani aslında bu insanın karşısına hep bu tarz meseleler çıkıyor. Ya da ne bileyim e, şöyle açıklayabiliriz aslında bunu. Daha kolay kandırabileceği ya da dedim ya hani bunu daha önce hep söylerim. Hani duygusal bir boşluğunu buldukları bir insan olur. Hemen onun yanında biterler bu, bu tarz tipteki insanlar. Yani hem kolay yönlendirebilir hem kalbine, duygularına kolayca hükmedebilir. Onu daha rahat kandırabilir. Çünkü işte o tarz bir boşlukta olduğumuz zaman böyle insanlara kanma olasılığımız yüksek oluyor. Nedir? Bize iyi davranıyor, değer veriyormuş gibi gösteriyor, işte güzel jestler yapıyor, güzel kelimeler kullanıyor. Sonra biz de hep bu insanın bu şekilde kalacağını zannediyoruz. Aslında bizde problem yok. Bizi kandıran bu kişide problem var. Bu kişi de hep böyle ona göre kolay lokma olabilecek insanlar karşısına çıkıyor muhtemelen. Bu bir ders olarak bu kişiye. Yani sen tekrar aynı haltı yiyecek misin, yemeyecek misin? Ama bu insan her zaman aynı tufaya düşüyor ve karşısındakini de düşürüyor diyebilirim. Evet, yani aslında şu anda kadersel bir döngüyü yaşıyor bu insan. Bir şeyler kırılma noktasına giriyor. Yani nedir? Aslında kandırdığını düşündüğü insanların ona hiç kanmaması olabilir. Ya da yalanlarının, e, arkadan çevirdiği dolapların ortaya çıkması olabilir. Bir oyununun bu kişinin bozulmasıyla alakalı bir durum olabilir. Yani bu da aslında biraz ilahi adalet diyebiliriz. Bu insanın başına bu çevirdiği dolaplarla alakalı bir sorun ve sıkıntı çıkacak karşısına. Böyle bir sorun yaşayacak ve sonra Bir aydınlanma dönecek. Aslında burada çark, kader çarkı biraz da böyle bir dön, dönüşlerin, dönemeçlerin e, kartıdır. Burada yani sen sonsuza kadar bu yaptığınla kalmayacaksın ya da bu yaptığın senin yanına kalmayacak diyor burası. Ve e, daha çok sizinle ilgili olduğunu düşündüğüm bir ilahi adalet meselesi var. Bu kişi dediğim gibi yalanları, işte aldatmacaları, ihanetleri, kandırmaları, artık her neyse yaptığı şey, e, dolandırıcı da olabilir bu. Böyle bir tip de olabilir bu arada. E, herkese göre değişiyor tabii ki karşımıza çıkan kişinin durumu. Ama böyle bir insan da olabilir. E, bu yaptıklarından dolayı artık bir ceza yaşayacağını görüyorum ben burada. Artık bir şeyler tersine dönüyor. Artık kolay lokmalar karşısına çıkmıyor ya da kendinden e, daha çok bu kandırmacaların, işte ihanetlerin, dolandırıcının daha bir e, fenasına denk gelip sanki bozguna da uğrayabilir. Böyle bir durum da var burada. Biraz sıkıntı bu insan için. Yalnız kalacak. Bu işte topluluk yine çıktı burada canlarım. Yani o cepte gördükleri aslında cepte olmayacak. Bir anda yalnızlaşacak. Ya bir anda yalnızlaşacak, bir anda e, maddiyatla ilgili sorunlar yaşayacak. Yani geleceği biraz sıkıntılı bu insanın. Sert bir kayaya çarpacak olarak düşünüyorum ben bunu. Aslında kendisini çok e, organizatör, böyle <laughs> dolandırıcıların şahı, işte yalancıların bilmem nesi olarak görüyor ama dediğim gibi burada karşısına öyle bir durum, öyle bir insan çıkacak ki bunun feleği şaşacak. Ben size o kadar söyleyeyim ve büyük sorunlar yaşayacak bu konuyla alakalı. Yani biraz içime su serpildi yani, ne diyeyim. Yalnızlaşacak. Yalnızlaşınca anlayacak ne halt ettiğini. Ve dediğim gibi o yaptığı şeylerin ortaya çıkması da büyük bir sıkıntı bu kişi için. Çünkü belki de hani dolandırıcılık meselesi vesaire varsa işin içinde e, cezalar da alabilir. O zaman işte hayattan o tokatı yediği zaman anlayacak ki aa, acaba ben ne halt etmişim yani. Bir karikatür vardı ya, işte Allah'ım ben ne yaptım da ben bunları yaşıyorum falan diyor adam. <laughs> Sonra düşünüyor, he diyor yani tamam. Bu insan da muhtemelen öyle olacak gibi duruyor. Bakalım o üçüncü kişiyle arasında neler dönüyor? Biraz daha açalım bu konuyu. Sonra da ilahi adalet bakalım bir. Tam olarak ne olabilir, ne olur ona bakalım. Üçüncü kişiyle arasında işte yalanlar, yanılsamalar, öyleymiş gibi göstermeler.
Yani bu üçüncü kişi dediğimiz kadın ya da erkek, siz onun hayatındayken ya da siz onunla ayrıldıktan sonra hayatına girmiş olabilir ama e, bu insan da aslında normal bir kişiymiş bununla bir araya gelene kadar diyeyim. Normal bir kişiymiş. Hayatında aslında etrafına umut saçan, mutlu bir insanmış yani. Farklı bir kişiymiş ve şu anda çok yani farkına da varmış olabilir. Durun bakalım, bir enerji kartlarımızı da alalım. Ben size bir net bir anlatayım burayı. Üçüncü kişiyle olan durumunu. Ya sabır sabır. Şunu da söylemek istiyorum. Bu kişinin pimini, ipini artık ne diyorsak onu çekecek olan kişi bu üçüncü kişi olabilir. Yani sizden ayrıldıktan sonra birlikte olduğu kişi ya da dediğim gibi sizinle birlikteyken sizi aldattığı bu üçüncü kişi de olma olasılığı var. Bu kişi, üçüncü kişi yani sizin bu niyetlediğiniz kişiyle alakalı bazı şeylerin farkına varmaya başlamış. Yani diyor ki, atıyorum, ben bu insanla tanışmadan önce e, param vardı, işte maddiyatım vardı, ben bunları kaybettim, mutluluğum vardı, enerjim vardı, enerjimi düşürdü, paramı aldı, beni mahvetti ya. Hani ben burada prensesler gibiyken, mutlu mesutken beni bu noktaya düşürdü ve ben bu kişiyle olduğuma olacağıma pişman oldum diyor üçüncü kişi. Çok pişman. Yani her zaman sabretmiş, her zaman beklemiş bu kişiyi, üçüncü kişimiz, ama yok. Sürekli ayrıl barış, sürekli ayrıl barış, sürekli bir kaçmak, gitmek, tekrar bir araya gelmek. Yani sürekli de bu insanı kandırıyor. Kandırıyor ve e, son noktada artık bu kişi bunun farkına varıyor. Yani kandırıldığının, aslında bazı beklentileri var bu kişinin. İşte üçüncü kişinin evlenmek, nişanlanmak ya da e, ciddi bir ilişkiye başlamak vesaire, artık her neyse bir e, hayal kurdurmuş bu kişi üçüncü kişiye. Ama bu hayalin gerçek, gerçek olmayacağını biliyor artık. Artık öğrenmiş. Yani bu e, dedim ya, o pim çekilecekse bu üçüncü kişiden olma olasılığı çok yüksek. Bu kişiye verdiği vaatler var, e, kurdurduğu hayaller var. Ve şu anda bu insan bu hayallerin hiçbirinin gerçek olmayacağının farkında. Çok net. Hala evet hisleri var bu üçüncü kişinin, sizin bu niyet ettiğiniz kişiyle alakalı. Ee, bazı tabii ki duyguları var. Çünkü bu kişi oynamayı çok iyi bilen, o duygularla oynamayı çok iyi bilen bir insan belli ki. O yüzden hala bir takım duyguları var. Bu kişi de bir şekilde düşmüş e, bu niyet ettiğiniz kişiye. Ama şu anda bu kişinin Üçüncü kişi sizin niyet ettiğiniz o kişini, kişiye sanki e, arkadaş, dostmuşçasına ya da onun tarafındaymışçasına ya da hala ona kanıyormuş gibi bir davranış sergileyebilir. Ama bakın e, yanında düşmanlık kartı vermiş. Yani ben onun kuyusunu kazacağım. Ya benim paramı aldı, yıllarımı aldı, aşkımı, sevgimi aldı, beni kandırdı. Yani aslında eğer size de yaptıysa bu üçüncü kişi de sizinle aynı konumda. Bu kişi de kanmış bir şekilde. Ve e, yine onunla barışır. Eğer şu anda aralarında bir durum, bir sorun varsa e, yine barışır bu insan, üçüncü kişi, bu e, niyetlediğiniz kişiyle, ama yalandan. Yani aslında işte onun foyasını ortaya çıkarmak için ya da işte dolandırıcıysa kimleri dolandırıyor, ne iş yapıyor, bilmem ne yapıyor onları öğrenmek için. Ya da ona bir kazık atmak için. Yani ona sıkıntı yaratacak, başına bela olacak bir mesele arıyor şu anda. Bütün hayallerin yıkıldığının farkında. Yani gerçekten hiçbir söylediğinin gerçek olmadığını, aslında e, söylediği kelimelerin, o güzel sevgi kelimelerinin gerçek olmadığını, farklı insanlarla görüştüğünü ya da hayatında olmaya devam ettiklerini biliyor. Bunlardan dolayı dediğim gibi bir intikam alma peşinde aslında bu üçüncü kişi. Ve burada bahçe ve kapı vermiş. Az önce dedim ya pimini çekecek olan kişi bu olabilir diye. Bu karttan dolayı söylemiştim. Yani buradaki bilmeceyi, buradaki oyunu bu kişi bozacak gibi duruyor. Yani o sert kaya bu üçüncü kişi olabilir. Belki de e, bu da bir ilahi adalet aslında sizin için. E, siz de belki çok üzüldünüz, çok kırıldınız bu kişiye gittiği için e, ya da sizinle beraberken sizi bu kişiyle aldattığı için. Ama zaten yuva yıkanın yuvası olmaz diyorlar. Bu çok doğru bir söz kesinlikle. Başka bir insanın mutsuzluğunun üzerine bir mutluluk kurulamıyor. Evet, bu üçüncü kişi de bir hata yapmış ama bu, bu onu tatlı göstermez. Eğer sizin hayatınızdayken bu kişi e, ve bu üçüncü kişi de onunla bir ilişki yaşadıysa tabii ki bu onun da suçudur. Karşı tarafın da suçudur. E, o yüzden bu kişiyi de tatlı gösterme bir, gibi bir çabam yok. Ama bu da düşmüş. Yani bu da bir şeye, tongaya düşmüş canlarım. E, bilerek isteyerek kimse de zaten böyle bir insan olmaz biliyorsunuz. Ama şu andan itibaren tek bir amacı ve gayesi var. Bu insana e, o bedeli ödetmek. Yani aslında sizin için de olumlu bir durum gibi duruyor. Çünkü hem araları bozuk, hem e, işte bu üçüncü kişi mutsuz, hem diğer taraf e, ne aldıysa ondan olacak. Yani bu insandan faydalanıyorsa, maddi manevi olarak faydalanıyorsa, milleti kandırıyorsa hak ettiğini bulacak. Güzel, yani ilahi adalet açısından bence çok güzel görünüyor burası. Devam edelim. O zaman madem ilahi adalet yeterince çıktı, olası yakın gelecekte bu kişiyi ne bekliyor? Yani üçüncü kişiyle e, niyet ettiğimiz kişiyi. Ya geldi artık, alıyorum.
Olası yakın gelecekte bu iki kişiyi ne bekliyor? Ah, çok güzel. Bir açık bir açık vereceği zamanı bulacak sanırım bu insan. Bu üçüncü kişi. Sizin dolandırıcınız. Dur bakalım. Hmm. Evet. Bir de enerji kartları alalım. O ara ben size şöyle söyleyeyim. Bu üçüncü kişi dedim ya, bir açığını, bir boşlukta olduğu anını bulabilir bunun. Sizin niyet ettiğiniz kişinin. Ve o anda biraz böyle bu kişinin depresif olduğu ya da ne bileyim bu kişinin şeyleri olabilir. Ne derler? Bazı kötü alışkanlıkları olabilir. İşte e, uyuşturucu maddeler vesaire, alkol. E, böyle bir sorunu olabilir bu kişinin. Böyle bir zamanında belki de bir şeyleri itiraf edecek ya da bir şeyleri ortaya çıkaracak gibi duruyor. Ama çok büyük bir kazık atmaca var burada. Üçüncü kişinin sizin niyet ettiğiniz kişiye. Ve bu durumun ben maddiyatla da ba- ba- <laughs> maddiyatla da bağlantısı olabileceğini düşünüyorum. Altın tutan kadınla birlikte gelmiş. Yani bu üçüncü kişi kadın da olabilir, erkek de olabilir, fark etmez. Burada kadın enerjisiyle çıktı ama bu üçüncü kişinin e, buradaki kişiye verdiği bir para olabilir, verdiği bir mal, mülk, işte arsadır, evdir, arabadır, bilmem nedir, şudur, budur. Yani bir şekilde kandırıp e, bu kişiden bunu almış ve geri almaya çalışıyor. Aslında o savunmasız zamanını yakalayacak ve olası gelecekte, hani dedik ya yapabilir, edebilir. Burada da olası yakın gelecekte bu kişinin bunu yapabileceğini söylüyor. Olacak yani. İnşallah. Ama çok çöküntülü bir zaman. Yani her yerden zaten tekmeyi yemiş olduğu bir zaman olacak sizin bu e, niyet ettiğiniz kişinin. Ve bu üçüncü kişinin yaptığı o e, güzel hamleyle de tamamen yere yakılacak inşallah. Güzel. Aa, çok hoşuma gitti. Şimdi bir keyiflendim. Yani o e, çok kötü günler bekliyor bu insanı, bunu söyleyebilirim. Sonra da bu e, üçüncü kişi kaçabilir, uzaklaşabilir. Yani aslında şunu söyleyeceğim üçüncü kişiyle ilgili. Evet, burada bu kişinin canını bir şekilde yakacak. Malla mı, mülkle mi, parayla mı ya da onu ihbar ederek mi, durum mesele her neyse. Üçüncü kişi de aslında bunu yapacak ama içi de kan ağlayacak. Öyle söyleyeyim. Yani dediğim gibi tatlı göstermeye çalışmıyorum ama burada durum neyse onu söylüyorum. Yani bir uzaklaşacak, kaçacak, gidecek, belki şehir değiştirecek, belki işte bulunduğu yeri, mahalleyi, evi, köyü değiştirecek. Kaçıp gidecek ama bu insan da pek mutlu olmayacak. Yani buradan onu görüyoruz. Şuraya bakar mısınız? Evet, bir maddiyat kazanabilir bu kişiden, hani e, Dedik ya, intikam alma dürtüsü var bu kişinin. Alacak da olası yakın gelecekte. Ama işte maddiyatı alsa bile duyguları kırıldı mı bir insanın artık düzelmiyor. Ve bu üçüncü kişi için de aynısını söyleyebilirim. Kendini uzun süre işte insanlara, ilişkilere vesaire kapatabilir. Neyse, orayı geçelim. Ve diğer kişi için de uzun süre zaten fırtına uyarısı gelmiş. Hayatın alt üst oluyor. Niyet ettiğiniz kişinin hayatı alt üst oluyor. Oh yani şükür olsun. Ve e, bu kişi aynı üçüncü kişi gibi depresif bir hal alıyor. Herkesten uzaklaşıyor. Belki işte o da kaçıyor, gidiyor. Biraz da saklanma enerjisi var bu insanın. Artık kaç kişinin kanına girdiyse, kaç kişiyi kandırdıysa, bu kadın da olur, erkek de olur, ilişki de olur, maddiyat da olur, iş ilişkisinde de olur. Kimleri kandırdıysa artık, ya bu profesyonel bir dolandırıcı tarzı yani, bu, bu kadar da olmaz ya. Bu kişi herkesten kaçıyor, herkesten korkuyor ve uzaklaşıyor. Dedik ya, yalnız kalıyor. Artık yani çevresinde ne kandırabileceği, ne e, ne diyelim, ne dolandırabileceği, ne böyle faydalanabileceği hiç kimse kalmıyor. Tamamen yalnız kalıyor. Bu kişinin sonu da bu şekilde olacak muhtemelen yani. Herkesten izole olmak işte, ya da şey de olabilir, toplum içinde de dışlanabilir bu insan. Bu takım yaptığı e, bu şeyler, olaylar, durumlar ortaya çıkarsa belki de toplum içinden de e, bir soyutlanma, bir onaylanmama durumu olabilir yani. Hiç kimse yanında, yöresinde istemeyecek olabilir. Ailesi dahil, çocuğu varsa çocukları dahil, işte kardeşleri, akrabaları, arkadaşları, yakın çevresi bu kişiyi terk edecek gibi duruyor. Büyük bir yalnızlık bekliyor bu kişiyi de. İkisi de büyük bir e, ne diyelim, yüksek bir uçurumun kenarındalar. Birbirlerini atacaklar işte. O onu atacak, o onu atacak. E, ne diyelim, hayırlısı olsun ya. Burada söyleyecek başka bir şey yok. Biraz olsun içiniz rahatladıysa, benim gayet içim rahatladı. İnşallah sizin de içiniz rahatlar bu açılımdan sonra. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.